Alo.
Alo kardeş, Kodes ben.
Konuş kardeşim, söyle.
Bak şimdi ben sana baştan bir şey söyleyeyim.
Bak bak deme, bak bana bak.
Bak şimdi seni
Bak dinle hele. Kodes, baklı bana konuşma. Baklı maklı konuşacaksan hiç dinleme vaktim yok. Anlatabiliyor muyum?
Şimdi o biraz benim ağzımda alışkanlık yaptı o yüzden. Şimdi
Geçtiğim yollar karanlık, korkak herif tut bir sikini. Tayfası var çok sertmiş, ulan bunlar Barbie çetesi. Göt verip göt yaladın, ah be kaşar doymadın mı? Türkçe rapin dazlağı, Keloğlan'dan yok bir farkın. Kankilerin kan içinde, korkudan bak kaçtınız. Kanıtları var elimde, gelen görür dedik size. Boğa olsan ne yazar ki sanki benim sikimde. İzmir asla sahip çıkmaz Kodes pedofilisine. Aramızda onca sorun var, bahsetme lan bana soyundan. Siktiğin kız daha 16, utanmadın mı boyundan? Sıfatına girsin kolumda, güvenme bence soyadına çünkü köpek balıkları denizde. Coney Grass benim kanımda. Çişanan entiye kar, Kuekam altın şiptar. I don't need to bust my nine car, Kodes is a pedophile. Çişanan entiye kar, Kuekam altın şiptar. I don't need to bust my nine car, Kodes is a pedophile.
Peki bir şey diyeceğim, bana niye sapık diyorsun? Sen benim ne sapıklığımı gördün?
Valla benim bildiğim kadarıyla öylesin kardeşim. Yani bunu seni küçük düşürtmek amaçla demiyorum. Kendi kulaklarımla duydum. Kız görünce sapıtıyorsun diyorlar.
TekMill, Massaka, Diablo hatta yanımda. TekMill, atakta, kral soyu benim kanımda. Bizdeki harbi taşaklar, Kodes'te am gibi delik var. Çimleri kestik gördük artık belli oldu yılanlar. Gece gündüz savaş var, ince değil bu hesaplar. Hakan abi git bir görsen, o adam seni bak sakatlar. Fark var, boyutlar, patladı bu sene balonlar. Keliniz varsa Kodes gibi, sübyancı olmayın çocuklar. Abazalar göt görünce Kodes gibi azıtırlar. Yeri gelince PR için Natasha gibi göt satar. Ünlü oldu götüyle, utanmadan bir de bot basar. Kendini bu kadar büyük görme, balonlar elbet bir gün patlar. Emre buradan sakat çıkarsın, Diablo görse tokatlar. 6 36 yeraltı yerimiz sokaklar. Bıktık artık iftirandan, hodri meydan in sokaklara. Sen de aynı narkoz gibi çıkart ağzını taşaklarımdan. Boş beleş kahvelerde takılır anca dayılarla. Üç kuruşluk adamsın lan, bir kurşunluk canın var. Psikopat, paranoyak, paran yoksa para koyak. Emre söyle kaç para ha, sorun değil ki tazminat.
Karı görünce abazalığı tutuyormuşum, yok bilmem ne ya bak bütün erkeklerde kadın konusunda biraz zaafı vardır değil mi? Bütün Vardır yoktur diyen yalan atar.
Yok kardeşim, benim öyle yok vallahi. Çünkü işim gücümden dolayı karı kıza bakamıyorum vallahi diyorum Kodes.
Hayır, sen bakamıyor olabilirsin ama genel erkeklerin yaratılışında her erkek kadını sever mi baba?
Tabii ki sever. Hele ki sen bak burada ne dedin? Eşin var dedin. Senin eşin varsa sen eşine bağlı olman lazım o zaman. Kodes.
Ha, ama bak o ayrı konu ama yaratılış olarak şimdi erkeklerde böyle bir şey var mı var. Ben de her erkek ne kadarsa ben de o kadarım. Ha kendimi tutmaya Ama bana şey
Onu bekar erkeklere bırak. Onu bekar, bence onu bekar erkeklere bırak. Bırak, bırak.